Gözaltına alınmadı diye bir şey e, çıktı, haber çıktı. Şimdi yayınlayacağım videoda ikinci dakikasında Cenk Çelik'in e, gözaltına alınma anını izleyebilirsiniz. sekiz ilde eş zamanlı operasyon yapıldı. Hijyen operasyonu vermiş buna. Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Başkanlığı tarafından yapıldı. Ee, bu ikinci dakikada da videoda, yayınladığım videoda ikinci dakikada Cenk'in gözaltına alınış videosunu izleyebilirsiniz. Elinde silahla beraber gözaltına alınıyor. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Aç kapıyı! Aç! Aç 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 aç! Aç! Aç kapıyı! Yat! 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 Yat yere! Yat yere! Yat yere! Yat! Yat yere! Yat yere! Yat! Yat!
Yatır, yat yere yat! Yere yat babacığım.
Konuşma! Konuşma yat! Konuşma! Konuşma!
Temiz mi odalar arkadaşlar?
Ver olsa ben şunu alacağım. Aç kapıyı Cenk. Polis özel harekat. Çık dışarı.
Tamam tamam.
Tamam, çık dışarı.
Şey, yat.
Yat yere. Yat. Cenk bırak onu.
Bırak bırak bırak.
Bırak. Yat, yat yere. Yat.
Yat. Yürü.
Yat.
Sakin ol lan. Kes lan kes, konuşma.
Tamam, sakin.
Getir kolunu.
Tamam, bizimkiler çekil, çekil geri. Bizimkiler çekil geri.
Kolunu getir.
Bizimkiler çekil. Cenk zorlama bizi bak, devletin sert yüzünü göstermeyelim. Tamam. Zorlama bizi.
Cenk bırak kolunu.
Bırak. Cenk zorlama bizi Cenk.
Bırakıyorum. Sakin.
Tamam. Kapat.
Kalk. Kalk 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 kalk. kalk.
Bir saniye sakin.
Kollarına git, kollarına. Dur, kollarına git. Kollarına git. Tamam.
Bu şekilde al arabayı.
Tamam.
Kelepçe mi var?
Şarjör var abi önümde iki tane bak. Dolu şarjör var iki tane. Bunlar da sarsılmaz herhalde. Sarsılmaz yani. İki tane.
Yürü.